Kocacığım.
Efendim karıcığım.
Farkında mısın bilmiyorum ama yirmi senedir sen bana karıcığım diyorsun. Fakat on dokuz senedir anneciğim diyen yok.
Ee?
E'si şu hayatım. Demin bakkalda bir süt şişesiyle burun buruna geldim. Baktım da Allah'ın süt şişesi yani benden daha anaç duruyor.
Ee sadede gel.
Benim şu sütyenlerim var ya.
Var, var da sen bana bir gazete okutmayacaksın anlaşılan.
Yani ben bu sütyenlerime sadece sakladığım parayı çıkartmak için el atıyorum. Yani bir çocuğu emzirmek için daha sütyenimi çözdüğüm olmadı hayatım.
Oh ya o kadın insafın kurusun. Aa, senin sadedin bu mu? Çabuk söyle ne söyleyeceksin canım.
Diyorum ki şekerim, yıllardır otobüslerde hamile ve çocuklu kadın kontenjanından yararlanamıyorum.
Ya kadın sen hasta mısın? Ne diyorsun sen ya? Beni hasta mı edeceksin sen ya?
Çocuk istiyorum. Çocuk istiyorum babalara gelesice çocuk!
Nasıl bir şey bakmıştınız? Şöyle rengi nasıl olsun? Mavi gözlü olsa ama mavi gözlü bizde kalmamış. Çocuğu yollayıp depodan aldırtırırım. Çocuğu da yollayamam çünkü çocuğum olmuyor. Ya manyak mısın sen? Çocuk dediğin patlıcan mı ki gidip bakkaldan satın alalım?
Patlıcan bakkalda satılmaz.
Ne boksa? Çocuk dediğin parayla satılmaz ki çarşıdan al alalım. De, olmuyorsa olmuyor.
Kocacığım, telefon çalıyor, ne yapayım?
Ne yapayım var mı ya? Aç da konuş. Yok eğer açmadan konuşabiliyorsan o zaman açmadan konuş. Adama telefon parası girmesin, yazıktır.
Yok, açayım. Bana ne elin herifinden, girerse girsin.
Ya manyak mısın sen? Konuşmak istiyorsan aç. Yok susuşmak istiyorsan susuş. Her şeyi ben mi söyleyeceğim ya?
Alo, buyurun. Hı. Devam edin. Konuşmanız enteresan geldi. E, bir kocama sormam lazım. Kocacığım, çocuğunuzu kaçırdım diyor, ne diyeyim?
Ma- manyaksın sen. Va- vallahi billahi manyaksın. Bak manyaksın.
Ee, e, kocam iki milyar çok diyor. Ha, biraz indirsinler, ayağımız alışsın diyor. Tamam, bir buçuk milyar olur. Ee, biz denkleştirelim, sonra siz bizi yine arayın.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Hemen bir buçuk milyar bulmamız lazım.
Yok şey evden çıkarayım vereyim. Ulan çatlak karı. Hadi o dangalak çocuk kaçırmış yanlış numara aradığının farkında değil. Sen el alemin çocuğunu mu alacaksın?
Sen bir annenin çocuk sahibi olabilmek için neler yapabileceğini bilemezsin. Çok dırlanma da çabuk çıkart bir buçuk milyarı.
Vallahi manyaksın, billahi manyaksın. Bir buçuk milyar yok. Bir beş milyon işini görüyorsa vereyim ipi de.
Hadi be, komşulardan gider bulurum. Aa, ee, ben de size geliyordum.
Hah, ben de tam size geldim işte.
Hayrola?
Bir buçuk milyara ihtiyacımız var da.
Sizin de mi?
Aa, yoksa sizin de mi?
Evet, size ne oldu?
Sorma kardeş, bizim ortanca kızı kaçırdılar, fidye istiyorlar.
Bizim de ortanca kızı kaçırdılar desem yemezsin. Neyse, ben Ferhunde Hanımlardan isterim.
Boşuna zahmet etme, onların da küçük torununu kaçırmışlar, o da Ayşe'den borç istiyordu. Hangi Ayşe dersen yangın Ayşe.
E ben de Perihan abladan isterim o zaman. Kaç zamandır görmüyorduk kendisini. Hadi yürü yürü.
Kim o? Ha sen misin? Yok kendisi. Sana bir buçuk milyar lira bulmaya gitti. Ha e, geldi kendisi.
Ve.
Seninki.
Alo. Heh, tamam kardeş. Bir buçuk milyarı buldum. Ee, tamam saat beşte bizim kasabın önünde. Okey.
Buldu mu parayı?
He.
Kim bu çocuk?
Sus sen şimdi bir dakika.
Kimsin lan sen? He?
Alo. Çocuğunuz elimde. Bir buçuk milyar lirayla saat beşe beş kala bizim kasabın önünde olun. Eğer çocuğunuzu canlı görmek istiyorsanız.
Kim lan bu çocuk?
Anne, anne, babacığım.